Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kağıttan nasıl bomba yapabileceğinizi göstereceğim. İlk önce arkadaşlar kağıdımızı şöyle katlayacağız. Bakın şöyle bir katlayacağız. Şöyle bir hal olacak. Sonra bunu alacağız, açacağız. Burayı alacak. Alıp uçak şeklinde yani. Şöyle. Şöyle. Ekran kayıyor. Şöyle arkadaşlar. Uçak şeklinde şöyle yapacağız. Dur. Örnek olarak göstereceğim. Bakın arkadaşlar şöyle. İlk tarafı böyle. İkinci tarafı da böyle. Şöyle olacak. Ses bombası yapıyoruz bu arada. Sonra böyle çevirip bu tarafa da aynı işlemleri uygulayacağız. Hemen yapalım. Aa, dur, şunu şöyle taksak. Şurayı kesseydim keşke ya. Neyse. Bir şey olmaz. Zaten patlamasını engellemiyor. Olmaz, sıkıntı yok yani. A dört kağıdından da aynı şekilde uygulayabilirsiniz. Ben sadece örnek olarak şöyle şimdi oldu ya arkadaşlar böyle. Böyle tutuyorsunuz. Sonra bunu alıp şu tarafa doğru böyle bir hal yapıyorsunuz. Şunu da düzgünce katlayayım. Ben düzgün katlayacağım şimdi. Evet. Kafama ekrana sokmayayım de. Yani. <laughs> Şimdi böyle bir şey oldu. Bunu ıı, şöyle tutup şöyle yani alt tarafa doğru şöyle katlayın. Yani şöyleyken şöyle oldu. Elimden düştü. Şöyle oldu. Sonra buraya böyle yapın. Sonra bunu tekrar açın. Bunu alın. Bunu alın arkadaşlar. Şöyle yapın. Bekleyin göstereceğim. Şöyle buradan buraya koyun. Koyun. Sonra bunu da buraya da aynı şeyi yapın. Yan tarafına da aynı şeyi yapın. Kağıdımız neredeyse bombamız bitti. Hatta bitti gibi bir şey. Şöyle yaptınız ya. Bunu şu tarafa doğru katlayacağız. Şöyle sıkın birazcık şey olsun diye. Biraz da ezebilirsiniz benim gibi. Ezmeyebilirsiniz. Kendinize bağlı. Ve bunu arkadaşlar şöyle tutup vurmanız lazım. Bakın arkadaşlar. Yani şöyle tutup vuracaksınız. Bakın sesi duydunuz. Şöyle. Böyle tak diye vuruyorsunuz. Ses çıkıyor.
Zaten anladınız ne yapacağınızı. Siz bunu okulda genelde kullanabilirsiniz ama okulda pek kullanmanızı önermiyorum. Aynı şekilde yaptığım kelebeği de şöyle. Bunu da önermiyorum. Evdeyken mesela mahalleye çıktınız. Torpil mi alamıyorsunuz? Tak tak, bu kadar. Aslında bunların büyüğünden de yapabilirsiniz. Daha büyük kartonlarla daha büyüğünü de yapabilirsiniz. Ama kağıt olacak. Yani büyük K dört, A dört kağıt olur mesela. Büyük bir kağıtlardan da yapabilirsiniz. Ne bileyim, resim kağıtları da olur büyük. Ben bunlarla yaptım şimdilik. Matematik defterimden kopardım bir daha. Düşünün. O kadar matematik defterinin yarısı bile dolu değil lan. Çeyreği dolu. Yeni öğretmen geldi ya, tüm yeni defter alın dedi. Şerefsiz. Ba ba ay patlatamadım arkadaşlar. Son olarak da bir kere daha patlatıp videoyu bitireceğim. Dur. Şuraya sık. Ya dur. Yapamadım dur. Aga arada bozulabiliyor bu arada, onu da bilin. Ama yine yapabilirsiniz yani, sıkıntı değil. Mesela yine oldu. Birazcık sıkma meselesi var burada. Elinizi alıştırmanız lazım. Kerpet bakın. Bak. Videoyu kapatmadan önce her gün bunu yapacağım. Güzel güzel. Bunda nasıl yaptığımı anlatmıştım zaten size önceki videomda. Bakın arayıp koyuyoruz. Ee, o videoya da gidip yapabilirsiniz yani. Ben o yüzden burada pek tanıtmıyorum yani size. Ve son olarak da bir kere daha. Bam. dört nokta elli iki saniye. beş dakika olsun mudur? Son bir kere daha patlatayım. beş dakika olsun. beş dakika bak. beş dakika, beş dakika bak. beş nokta üç saniye oldu. on dört son patlattım ve bitti. Ve bay bay. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Allah'a emanet. Biraz daha salayım. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar bu arada. Hadi bay.